Herkese selamlar, Free Fire'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar, baktım ki anlamsız böyle saçma sapan bir şekilde botlara ölüyorum. Duvarın arkasından falan vuruyorlar. Ee, bilgisayardan oynayanlar dediğimi anlayacaklardır. Ben de böyle bir çözüm buldum abi. Bundan sonra kendim böyle oda kuracağım. Şifre koymayacağım. Rastgele gelsinler, kapışalım, oynayalım. Bu arada keskin nişancı modu kurdum ama neden silah yok onu anlamadım. Var galiba, dur lan. Dur bakayım, dur dur dur. Ne var? Oy, A V M var. Tamam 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 tamam. Oğlum yemin ederim var ya, tam istediğim mod ya. Keşke böyle bir dereceli mod olsa. Full kar doksan sekiz falan, ıvır zıvır ne bileyim. Hop. <laughs> Güzel. İlk killimizi çıkardık. Kanka bir şey söyleyeceğim ama şimdi bak. Yani keskin nişancı modunda da ne bileyim yolun ortasında falan can basmazsın be. Yani kanka senin hatan, kusura bakma. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? iki M seksen iki bulan yaşadı abi, ben size söyleyeyim. Umarım şu yerdeki kutulardan alan olmaz arkadaşlar ya. Sniper kapışması istiyorum. O arkadaşta da bu arada silah vardı. Oha. Bu arada hiçbir şey sınırsız değil abi. Şimdi mayın falan bomba çıkıyor mu bilmiyorum bu modda ama. <laughs> Güzel, kesmiş olsun. Kendine cici bak kardeşim benim. Oğlum ortalıkta dolaşma. Sniper oynuyorsunuz, ortalıkta geziyorsunuz ya. A V M oy kanka sen de A V M. Gerçi her türlü zaten iki atıyorsunuz arkadaşlar. Kaçar yok arkadaşların, kaçar olmuyor. O yüzden dolayı ne bileyim. Ya bir tane A V M'niz olduktan sonra bence ikincisinin önemi yok gibi geldi bana. Ha tabii şöyle önemi var. Mesela iki tane M seksen iki B olsa bence çok daha iyi olur. Şöyle bakıyorum da odaklayan kar doksan sekiz de mantıklı iki tane. Ama ben genelde kaçırmıyorum arkadaşlar ya. Bir de sınırsız yapmamamdaki sebeplerden bir tanesi de burada şimdi ee, şey bulan olacak, tamam mı? Mesela bak burada U M P var, gördünüz mü? U M P'yi alırsa adam eğer e, mermisiz çabuk bitsin diye, anladınız mı? Ah be abi. İnternete gitmiş adamcağızından. Vallahi yazık, üzüldüm. Kanka peki loot'un var mıydı? Bakabilir miyim mi? Ama karakter özelliklerini kapatmadım. O konuda sıkıntı yok. Bakabilir miyim mi? Vay, bir dakika. Tava. Oha, bir şey söyleyeyim mi? Tavaya. Ben bu arada A V M tavaya denk gelir mi demeyin. Gerçekten gelebiliyor arkadaşlar. <laughs> Aynen kardeşim, aynen. Aras kargo, aç bakalım kapıyı. Bak burada mesela canını fullmemesi gerekiyordu ama yanlış yaptım. Bu arada kit toplayacağım. Kit çok önemli. Bak şöyle atıyorum abi gözünüzün önünde. Kit alacağım. Ee, mermi mermi zaten arkadaşlar bulursunuz mermiyi ya. Bu arada geliyor, ne taraftan gelecek? Aa, oğlum ne yapıyorsun lan manyak? Öyle bir geliş mi var? <laughs> Ulan şimdi diyecekler ki Atakan abi kurmuşsun odayı, milleti vuruyorsun yani. Ya bir de değişiklik olsun diye de yaptım hani böyle bir şey. Umarım sağlam oyuncular gelmiştir ya. Patlayıcı bomba da çıktı şeyden. Siz söyleyin, ganimetten patlayıcı bomba da çıkmış. Dur ben bunu şimdi alışkanlık abi millete fırlatırım ya. İnsanlara.
Hop, ben bunu insanlara fırlatırım arkadaşlar. O yüzden dolayı kendi üstümden de attım. Kendime engel olamayabilirim. Bu bu arada birine mi buz attı? Birine karşı. Dur bakayım şu taraflardan gelen var mı? Şimdi A V M öküz gibi ses çıkarıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir dur bakayım şöyle bir mesela uzaktan uzaktan bir şey deneyeceğim arkadaşlar ya. No scope deneyeceğim. Ee, bu arkadaş birine buz attı bence yukarıya ya. Bence boş, hani boşuna atmış gibi durmuyordu ama. Uy, <laughs> Allah'ım üçgen. Allah'ım biri görmesin lütfen. Allah'ım biri görmesin lütfen. Vallahi var ya öldürüyordu lan. Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl o kadar vurabildi? Aa, Kar doksan sekizde kafa atıp tek atamama ihtimali var mı acaba? Yani aklıma başka bir şey gelmiyor çünkü kaskım gitmiş. Kaskım yok arkadaşlar. Bak şu L S T Danger mıdır nedir? O arkadaş tehlikeli gibi. Neyse çok sabit de kalmak istemiyorum şimdi. Kit toplayacağız diye ama. Tamam ya, bu kadar yeter. on üç tane kit de zaten yeterli olur bence. Şu bir arkadaş var. O sanırım zaten e, şey birincisiydi ya. Oo, pinge bak lan. Pinge hiç dikkat etmedi. Niye böyle? Sakın. Sakın. Oyun şu an çok güzel ilerliyor. Lütfen. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların devamı gelsin mi? Mesela böyle rastgele oda kuruyorum, tamam mı? Ee, mesela bunun tabanca versiyonu gelsin mi? Bir de tabanca versiyonu hani şey olmazsa, mesela tabanca versiyonu gelirse umarım yerde şey vardır. O Mesut Komiser tabancası var ya arkadaşlar, umarım ondan yerde vardır. Gerçekten o kadar güçlü güzel bir silah ki arkadaşlar. Hop derken öldürdük lan adamı. Vallahi öldürdük. Hop, geçmişler olsun kankacığım, kendine cici bak. Güzel. Buradan da iki kill çıkardık. Oğlum bunlar birbirine sıkmıyor muydu lan? Siz ne ayaksınız kankiler? Dur bakayım arkadan gelen var mı? Ben böyle durumlarda hep arkayı da kontrol ederim. Ne yaptı bu şimdi? Bir şey diyeceğim, benim canımı toparlamam lazım. Aa! Terbiyesiz seni. Yerden silah almış. Neyse artistik yaparken öldürürüz şimdi. Çok ses verdik zaten arkadaşlar. Terbiyesiz ya. Lan Allah'tan var ya şeyi almışım ha. Wukong almışım. Vallahi harcıyordu bizi ha. Belli zaten, yakınıma gelişinden belli. Terbiyesiz herif. Ben senin yaptığın karaktersizliği yapmadım. Ben bilmiyor muydum oğlum almayı oradan şey. Gelişinden belli zaten. Nasıl uçuyor gördünüz mü? Şuradan çıkmış. Allah ne verdiyse üstüme uçuyor. Terbiyesiz herif. Vay, millet de izliyor bu arada. Ah! Kaçırdık.
Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Siz böyle durursanız. Aha vallahi onu da indirdik. Güzel. Aa birebir mi kaldık lan? Birebir kaldık. Birebir kaldık da az önceki adamla mı kaldık? Benim öldürdüğüm oraya gidenimi öldürdü. Şuraya bir yere gitti ya arkadaşlar. Şuraya bir yere biri gitti ya az önce. Onu soruyorum. Sanırım benim öldürdüğüm tam onu öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Inception yaptık. Ama sonuncu adam nerede? Açılın. Bu saatte sonra win'i verirsem ayıbım olur. Allah, adam yerimizi de gördü iyi mi? Dur bakayım, canını basacak. Hop, buzunu da attı. Çok iyi. Benim bu arkadaşa win'i salmamam lazım. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak yirmi dört kişiden yirmi dört kişiden otuz kişiden on bir kişi aldım. Bak bak bak, çıktı aim koyuyor. Hadi. <laughs> Haydi bakalım. Bak geliyormuş gibi yaptım. Nasıl döndüm geri? Kanka bir şey söyleyeceğim ama bu şekilde hiçbir yere varamayız. <laughs> Hadi oğlum birebir kaldık. Ne yapmayı düşünüyorsun? Alana mı gideceksin? Alana gitme be hadi. Bak hadi buradayım. Ya. Ya. Oyun bana dereceli de bot verirse ben duvarın arkasından ölürsem gider böyle oyun kurarım. Çok güzel de oyunlar çıkarım arkadaşlar. on iki kill dört bin yüz yedi de hasarımız var arkadaşlar. Yani çok da fazla böyle zorlayıcı adamlar gelmedi ama e, bilmiyorum ya. Hani gerçi zorlayıcı adam gelmedi diyorum da üstüme adamın biri baya canımı azaltıp bir de U M P ile geldi lan. Daha ne olsun. Bence güzel bir oyun çıkardık arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Tabanca falan da modu gelsin mi arkadaşlar veya bomba modu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.